Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci gün ikinci harfle Kore alfabesini öğrenmeye devam ediyoruz. Uzun, ince, dikey çizgiye İ harfidir demiştik Korece'de. Bizim alfabemizdeki I harfine benzetmiştik ve bundan sonraki birkaç harfi bu harf üzerinden öğreneceğimizi söylemiştik. Bugün öğreneceğimiz harf ise A arkadaşlar. A harfi Korece'de İ harfinin sağ tarafına eklenen çizgiyle e, oluşturuluyor. İ harfinin sağ tarafına eklediğim yeni bir çizgiyle A harfini oluşturuyorum. Bunu sağ kelimesiyle kodlayabilirsiniz. Sağ kelimesinin içerisinde A harfi var. O yüzden İ harfi sağa doğru bakıyorsa A harfidir diyebilirsiniz. Uzun, ince, dikey çizgi Korece'de İ harfi, İ harfinin sağ tarafına eklenen yeni çizgiyle A harfi oluşuyor. Ve bu videonun harfini de öğrenmiş oluyoruz. Şimdi etkinlikleri yapalım. İlk kelimemiz kelimemiz abla arkadaşlar. Uzun, ince, dikey çizgi İ harfi, İ harfinin sağ tarafına eklenen çizgiyle A harfi oluşuyor. İkinci kelime. Bu kelimemiz de Asya arkadaşlar. Üçüncü kelime. Burada öğrendiğimiz iki harfi de kullanarak kelimeyi tahmin etmeye çalıştık. Kelimemiz adil arkadaşlar. Dördüncü kelime. Bu kelime de akraba arkadaşlar. Beşinci kelime. Son Türkçe kelimemiz de sadakat arkadaşlar. Korece ilk kelimemiz. Bu kelimenin okunuşu aboci arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ilk hecenin ikinci harfinde öğrendiğimiz harfi görüyoruz. Ve kelimenin son hecesinde son harfe bakarsanız da İ harfini göreceksiniz. İkinci kelime.
Bu kelimenin okunuşu pusan. Harfimiz ikinci hecenin ikinci harfinde. Üçüncü kelime. Bu kelimenin okunuşu tırama. Gördüğünüz gibi ikinci ve üçüncü hecelerde harfimizi görüyoruz. Dördüncü kelime. Bu kelimenin okunuşu arımdaun. Gördüğünüz gibi iki tane A harfi içeriyor. Son kelimemiz. Bu kelimemizin okunuşu da kamsahamnida. Gördüğünüz gibi dört tane A harfi içeriyor. Kelimedeki İ harfini de gördüğünüzü biliyorum. Böylece ikinci gün ikinci harfin sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.